Herkese selamlar. Sorumuzun sonucu olarak hastalıklar ve onların ruhsal anlamları konusu daha çok ses topladığından bu konu üzerine video yaptım. İlk önce onu söyleyelim ki, çok sayıda sağlık sorununun sebebi bizim düşüncelerimiz ve düşüncelerimizin yarattığı hislerimizdir. Bize dayatılan veya kendimizin ürettiği, inandığı veya kabul etmediği düşünceler tüm hayatımızı etkiler. Bunun için de olumsuz veya değişmez saydığımız düşüncelerimizin ve inançlarımızın üzerinde çalışmalıyız. Peki, ters yönden gidersek artık hastalığa dönüşmüş bir hissi veya düşünceyi nasıl bulabiliriz? Düşünceyi bulduktan sonra hastalıktan nasıl kurtulabiliriz? Birkaç hastalığın hangi fikirlerden ve duygusal sebeplerden yaranmasına bakalım. Burada bahsedilmeyen başka sebepler de olabilir. Kendinizi incelemeye açık olun. Şimdi bu kayıtların üzerinden geçelim ve aynı zamanda o olumsuz fikirleri nasıl olumlu bir fikirle değiştirebiliriz diye bakalım. Geniz eti. Mümkün düşünce ve sebepler, ailede sorunlar, ailede umursanılmayan çocuk. Sevilme eksikliği. Annenin korku ve endişelerinin çocuğa etkisi. Olumlaması, ben ailede sevilen bir çocuğum. Beni herkes seviyor. Hayat huzur dolu ve güvenlidir. Alkol hastalığı. Mümkün düşünce ve sebepler, her şey ve hayat anlamsız. Suçluluk hissi, kendini ve sorunu unutma çabası. Kendini inkar ve kabullenmeme. Keder, korku, dargınlık ve öfke ile baş edememek. Depresyon. Olumlaması, ben anda, bugünde yaşıyorum, ben kendimi seviyorum. Hayatımı, geçmişimi ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi ve tüm suçluları bağışlıyorum. Hayatımdaki tüm olumsuzlukları bırakıyorum ve yeniden başlıyorum. Ailem ve sevdiklerim de beni kabul ediyor ve seviyorlar. Hayat güzeldir ve ben yaşamayı hak ediyorum. Alerji, kime ve ya neye alerjiniz var önce bunu anlayın. Mümkün düşünce ve sebepler, kabullenme sorunu, kendi gücünü veya başkasını reddetme. Kimise veya neyse iğrenecek kadar kabul etmeme. Stres. Olumlaması, dünya güvenli ve dostça. Tehlikede değilim, aksine sevgideyim. Hayatta tam uyumdayım. Sakin ve huzur doluyum. Amnezi. Mümkün düşünce ve sebepler, korku hissi, güvensizlik. Hayattan kaçma isteği. Kendini koruyabilmemek fikri.
Acı veren herhangi hatıralardan can kurtarmak arzusu. Olumlaması, akıl, cesaret ve kendimi değerlendirme yeteneği benim vazgeçilmez niteliğimdir. Ben hayatı seviyorum. Burada huzur ve sevgideyim. Hayatımda olan ve geçen her şeyi sevgiyle kabul ediyorum. Her şey olması gereken gibidir. Anjina, tonzilit. Mümkün düşünce ve sebepler, kendini ifade edebilmemek. Kabalıktan kaçınmak için içindekileri söylememe çabası. Kendine inamsızlık. Gizli öfke, kıskançlık. Çocuklarda ebeveynlerin dikkatinin azlığı. Olumlaması, tüm kısıtlamaları bir kenara atıyorum ve kendimi ifade etme özgürlüğüne kavuşuyorum, hayattan keyif almaktan korkmuyorum. Ben hayatı seviyorum. Beni herkes çok seviyor, ben sevgide yaşıyorum. Anemi, kan hastalığı. Mümkün düşünce ve sebepler, kendinden emin olmamak. Neşesiz hayat. Yaşam korkusu. Kendini yeterince iyi görmeme. Ailede sorunların olması. Olumlaması, ben hayattan zevk almaktan korkmuyorum. Ben hayatı seviyorum. Hayat güzeldir ve nefes aldıkça sevgiyle doluyorum. Ailemde herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Anoreksiya, iştahsızlık. Mümkün düşünce ve sebepler, korku, hayatı reddetme, kabullenmeme, hayata güvensizlik. Büyütülmüş korkular, kendine nefret ve kendini, kişiliğini inkar etme, kabul etmeme. Anne ile sorunlar. Olumlaması, kendim olmaktan korkmuyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben olduğum gibi güzelim. Hiçbir şey beni ve hayatımı tehdit etmiyor. Ben hayatı seçiyorum. Annemi affediyor ve seviyorum. Hayat ve yaşamak çok güzeldir. Aşırı iştah. Mümkün düşünce ve sebepler, korku. Kendini koruma ve garantiye alma ihtiyacı. Duygularını gösterme korkusu. Olumlaması, tamamen güvendeyim ve duygularımı göstermekten korkmuyorum. Ben her an sevgi ve huzurdayım. Aşırı kilolu olmak. Mümkün düşünce ve sebepler, etraf alemden gizlenme isteği. Dikkat eksikliği çekme, kendini mutsuz hissetme ve bu hissi yok etmek için aşırı yemek yeme isteği. Kendine güvensizlik. Kendini beğenmeme. Olumlaması, ben kendimi seviyorum. İnsanlar da beni seviyorlar. Ben mutluyum. Kalbim sevinç doludur. Her nefeste sevinci, sevgini ve güzelliği içime alıyorum ve kendime katıyorum.
Ben çok güzelim, kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Tüm dünya beni seviyor. Apandisit. Mümkün düşünce ve sebepler, korku, yaşam korkusu. Olaylara iyi taraftan değil, kötü taraftan yanaşma şekli. Öfke birikimi. Olumlaması, ben kendimi güvende hissediyorum. Hayatımda olan ve olacak her şeyi neşe içinde kabul ediyorum. Hayat güzeldir ve her şey daha da güzel olacak. Parmak artriti. Mümkün düşünce ve sebepler, kendini cezalandırmak arzusu, kendini kınama, kendini kurban hissetmek. Olumlaması, dünyaya sevgi ve anlayışla bakıyorum. Hayatımdaki tüm olaylara aşk prizmasından bakıyorum. Ben hayatımın efendisiyim. Artrit. Mümkün düşünce ve sebepler, hiç kendini veya etrafını sevmediğini anlamak. Eleştirmek ve küçümsemek. Olumlaması, ben aşkın ta kendisiyim. Artık kendimi sevmeye ve kendime sevgiyle yanaşmaya karar verdim. Etrafımdaki her şeye ve herkese sevgiyle bakıyorum. Astım. Mümkün düşünce ve sebepler, ezilmiş aşk ve sevgi. Kendin için yaşayamama. Sevgisiz hayatta yaşamak istememe. Duygularını bastırma. Alma ve verme dengesinin bozulması. İnsanlarla fikir alışverişinde olabilmemesi. Gizli öfke. Olumlaması, kendi hayatımın sahibiyim. Ben özgür olmaya karar verdim. Kendi kararlarımı kendim veriyorum. Tüm olumsuz duyguları bedenimden verdiğim nefesle atıyorum. Sakinim ve huzur doluyum. İnsanların düşüncelerini kabul ediyorum, kendi düşüncelerimi de rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ben sevgi ve anlayış dolu ortamdayım. Çocuklarda astım. Mümkün düşünce ve sebepler, yaşam korkusu. Olduğun yerde olma isteksizliği. Sevgi azlığı. Karar kabul etmelerine imkan yaratmayan valiler, valileri tarafından işitilmeyen çocuk. Olumlaması, seni hiçbir şey tehdit etmez, sen aşk içinde yıkanırsın. Sen arzulanan ve sevilen çocuksun. Çocuğu buna inandırmak ve sevgini göstermek gerek. Kısırlık. Mümkün düşünce ve sebepler, korku ve hayata karşı direnç veya valilerin yaşam deneyimlerinden yararlanmamak isteği. Kronik stres. Kendini iyi anne veya baba gibi görememek. Anne veya baba olmak korkusu. Olumlaması, Allah'a ve yaşam sürecine güveniyorum.
Ben her zaman gerekeni gereken yerde ve zamanda yapıyorum. Kendimi takdir ediyor ve seviyorum. Tüm olumsuz duygularımı ve stresi nefesimle bırakıyorum. Ben çok güzel anne veya baba adayıyım. Çocuğun gelişi ile hayatımda olacak tüm değişimleri sevgi ve şefkat ile kabul ediyorum. Aşırı kaygı. Mümkün düşünce ve sebepler, hayata karşı güvensizlik, korku, endişe. Olumlaması, kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Allah'a ve yaşam sürecine güveniyorum. Ben güvende ve rahatlıktayım. Tüm sorunlarımı ve çözümleri Allah'a bırakıyorum. Allah her şeyi yoluna koyacaktır. Uykusuzluk. Mümkün düşünce ve sebepler, korku. Hayata ve geleceğe karşı güvensizlik. Endişe veya suçluluk hissi. Olumlaması, Allah'ın beni sevdiği ve kaygıma kaldığını biliyorum. Bunun için de rahat uyuyarak güzel sabahlara uyanacağım. Tüm endişelerimi, olumsuz hislerimi bu nefes ile bırakıyorum. Her şey Allah'ın elindedir ve her şey benim için güzel olacaktır. Miyopi. Mümkün düşünce ve sebepler, gelecek kaygısı ve korkusu. Olumlaması, beni Allah yönlendiriyor ve daima destek oluyor. Ben kendimi güvende hissediyorum. Boğaz ağrıları, bademciklerin iltihabı. Mümkün düşünce ve sebepler, kendini ifade edebilmemek. Bastırılmış öfke. Engellenmiş yaratıcılık. Kendini değiştirme isteksizliği. Olumlaması, ses çıkartmak ve konuşabilmek ne kadar güzeldir. Ben kendimi çok güzel ifade ediyorum. Ben kendimi, düşüncelerimi ve yaratıcılığımı sevgiyle ortaya koyabiliyorum. Ben her an değişerek gelişiyorum. Alzheimer hastalığı. Mümkün düşünce ve sebepler, dünyayı olduğu gibi kabul etmemek. Gerçeklikten kaçma isteği. Umutsuzluk ve çaresizlik hissetmek. Kızgınlık. Olumlaması, hayatı tanımanın her zaman yeni ve en iyi yolunu bulabiliriz. Affediyorum ve geçmişimi kabul ediyorum. Sevgi ve neşeye kalbimi açıyorum. Diş hastalıkları. Mümkün düşünce ve sebepler, hayattaki hiçbir şeye dişi ile tutunmak durumunda olmama. Hiçbir eminlik yoktur. Her şey dağılmıştır. Dişler karar kabul etme kabiliyetini sembolize eder. Kararsızlık, fikirleri analiz edemeyip karar verebilmeme. Olumlaması, ben hayatımın sağlam temelini kurdum.
Benim inançlarım beni koruyor. Ben doğru kararlar veriyorum ve kendimi güvende hissediyorum. Diz ağrıları. Mümkün düşünce ve sebepler, inat ve gurur. Taviz vermemek. Esneklik eskikliği. Olumlaması, ben insanları anlıyorum ve onların düşüncesini, hareketlerini kabul ediyorum. Esnekliğim hayatta kolayca ilerlememi sağlıyor. Her şey yolunda. Kemik hastalıkları, kırıklar. Mümkün düşünce ve sebepler, yetkililere, büyüklere karşı isyan. Olumlaması, kendi dünyamda düşünen bir insan olduğum için kendimin otoritesiyim. Kendi hayatımın ve kararlarımın sahibiyim. Kan hastalıkları, lösemi. Mümkün düşünce ve sebepler, neşesizlik. Yetersiz fikir alışverişi. Olumlaması, yeni neşeli fikirler içimde özgürce dolaşıyor. Yaşamak ve yaratmak hayatıma sevinç katıyor. Meme hastalıkları, kist, tümör, mastitis. Mümkün düşünce ve sebepler, bir kadın olarak aşırı anne koruması sergilemek veya korumak arzusu. Kendiniz üzerine aşırı sorumluluk almak. Kendinize yeterli dikkat ayırmamak. Sağ taraf, baba, koca veya sevdiğiniz kişi ile sorunlar. Sol taraf, çocukla ilişki sorunları. Olumlaması, başkalarının kendileri olmalarına izin veriyorum. Hepiniz özgürsünüz ve hiçbir şey bizi tehdit etmiyor. Hepimiz Allah'ın korumasındayız. Kendimi seviyorum. Ailemi seviyorum. Ben çok değerliyim. Mesane hastalıkları, sistit. Mümkün düşünce ve sebepler, kaygı hissi, eski fikirlere bağlılık. Serbest bırakma korkusu. Aşağılama hissi. Kendine güvensizlik, olumsuz duyguları bırakamamak. Olumlaması, sevgiyle geçmişten ayrılıyorum ve hayatımdaki her şeyi memnuniyetle karşılıyorum. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Her şey güzel olacak. Solunum organları hastalıkları. Mümkün düşünce ve sebepler, hayatın ikram ettiği nimetleri alma korkusu ve isteksizliği. Güneşin altında bir yere sahip olmayı ve hatta var olmayı bile hak etmeme duygusu. Olumlaması, doğuştan özgür ve dolu bir hayat yaşıyorum. Ben aşkı hak ediyorum ve artık aşkla güzel hayat yaşıyorum. Bu dünya beni ve ben de bu dünyayı seviyorum. Böbrek hastalıkları. Mümkün düşünce ve sebepler, gelecek korkusu, eleştiri, hayat kırıklığı ve başarısızlıklar. Olumlaması, hayatım güvenli, huzur dolu ve başarılı geçiyor. Ben gelişmekten, yeni şeyler öğrenmekten zevk alıyorum.
Geleceğim sevgi, huzur, bereket dolu ve sağlıklı olacaktır. Karaciğer hastalıkları. Mümkün düşünce ve sebepler, devamlı şikayet etmek. Yeterince iyi olmama hissi. İçsel öfke ve kederi, küslüğü bloke etme. Devamlı stres ve olumsuz hisler. Hayat seçimlerinden ve hayatından memnun olmamak. Her şeyi zorlaştırmayı sevmek. Olumlaması, ben açık kalple yaşamak istiyorum. Ben dünyaya, sevdiklerime ve hayatıma güveniyorum. Hayatım sevinç doludur. Tüm küskünlükleri bıraktım ve hayatım çok huzurlu devam ediyor. Hayatımda her şey kolay ve güzeldir. Bu olumlamaları en az yirmi bir gün boyunca meditasyon zamanı veya rahat olduğunuz zamanlarda, uykudan önce ve sonra tekrarlayın. Beyniniz bu olumlamalara inanana kadar, zamanla hastalığın belirtilerinin azaldığını veya tamamen hastalığın yok olduğunu göreceksiniz. Elbette ki, doktorunuzun tayin ettiği tedavi ile birlikte yapılması gerekir. Tedavinin hem ruhsal boyutta hem de fiziki boyutta paralel olarak gitmesi çok daha güzel etki verecektir. Bu serinin devamı olarak yine diğer hastalıklar için video yapacağız. Sebeplerini öğrenmek istediğiniz hastalıkların isimlerini yorumlara da yazabilirsiniz, o zaman onları da gelen videoda işleriz. Allah her birinize sağlık, huzur ve sevgi dolu hayat nasip etsin. Değerli dinleyiciler, bu kanalda olan bilginin daha çok insana dokunması için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.